Arkadaşlar, bu benim ilk videom YouTube'da, yani bu kanalda ve bu kanalda dizi analizleri yapacağız. Yani herhangi bir analiz siz söyleyin, ben yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Kuruluş Osman var, Seferin Kızı var, Payitaht Abdülhamit var ve Survivor var. Arkadaşlar bunlar benim izlediğim şeyler. O yüzden onları analiz yapmayı düşünüyorum. Ama elbette siz nasıl, hangi diziyi isterseniz ben analiz yaparım. Yani şimdi Kuruluş Osman başlamış. Girmiş yirmi beşinci bölümüne. E Seferin Kızı da girmiş on beşinci bölümüne. E Survivor bitiyor, bitiyor. Payitaht Abdülhamit de on yedinci bölüm fragman çıktı. Şimdi, şimdi siz bana diyeceksiniz bunlar başlamış bu diziler. Tamam arkadaşlar, ama yeni diziler de var. Başlayacak. Yani Barbaros Hayrettin, Hızır Hayrettin Paşa gibi. Mesela onları analiz yapabiliyor, yapabilirim. Daha nice diziler çıkacak. Survivor bitiyor eyvallah. Ama MasterChef de başlıyor ya, başlayacak yani bir iki ay sonra. Yani o yüzden MasterChef de yapabiliriz. Neden olmasın? Ama şimdilik bunların dördünü düşünüyorum. Ama elbette siz bir karar vereceksiniz. Abone olun, like atın. Başka bir şey istemem. He, bir de sorunuz falan varsa ben cevaplarım. Comment falan atabilirsiniz. Yani teşekkürler arkadaşlar.